Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte akide şekerlerini tadacağız ve toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane çeşit akide şekeri var. Sever misiniz?
Vay arkadaş.
Severiz.
Ya ben bir iki şey denemiştim işte, böyle çayla kıtlama gibi yapıyorlardı. O şekilde denemiştim.
Kim kıtlıyordu ya?
Ben de ilk defa diyorum ama demek ki oluyormuş.
Fena değil. Yok kanka, kıtlama diyorlar işte, dilin altına koyuyorlar.
Onu biliyorum da akide şekeri oluyor mu o?
Onların dişler şey elmas falan mı?
Evet.
<laughs>
<laughs> Yok yok.
Çok sert zaten.
Bozmayın çocuğu.
Yok.
Yok yok, şaka yapıyorum, anladım
Bozmayın çocuğu.
Oğlum bunu ben...
ya. Tamam
Bozmayın, tamam,
Bir dakika,
ya, tamam.
bozmayın çocuğu.
bozmayın değil. Ben bunu arkadaşlar bir yoruma yazın, bir arkadaşlar bir şaşırsın. Oğlum ben bunu sallayacak kapasite değilim ki.
Ben bir şey demiyorum. Tamam.
Ben de söyleyeceğim bir şey.
Önce
Konya'da ve Edirne'de yedim ben. İki farklı yerde yedim.
Ben de Konya'da gördüm bunu.
nasıldı?
Ama biraz daha büyüktü onlar, hatırlıyorum.
Aynen, ben de Konya'da gördüm.
Ama bunlardan da gördüm, tattım.
Şimdi bugün bütün çeşitlerimizi Melih mega hafıza şeklinde aklında tutmaya çalışıyor.
Evet.
Söyleyeceğim şimdi teker teker söylüyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Tarçın, menekşe, portakal, pardon değdim buna, bu benim olsun.
Evet.
Ballı kahve gördüğünüz gibi. Şu anason, karanfil,
Aa.
zencefil, sakız,
Evet.
Helal.
gül, limon, çilek, nane, bunlar kolaydı. Bu şuradaki şey ananas. Bu da
Hadi.
bergamot.
Evet.
Video bitti arkadaşlar. Belgeseli
<laughs>
Buydu zaten.
buydu.
Evet, bu arada tarçına başlayalım. Tarçın en aslında popüleri diyebiliriz.
He.
Ben en azından en çok tarçını görüyorum etrafta. Bitirmek zorunda değilsiniz çünkü akide şekeri bitebilen bir şey değil. Bakacağız.
Ya ısınarak da yenmiyor.
Abi.
Çocukluğumun tadı benim ya. Bayağı.
Çok güzel değil mi ya? Bunun olayı tarçın bence. Ne diyorsun?
Evet, tarçın okey.
Hı?
Güzel.
Tarçın gayet güzel.
Tarçın çok güzel ya.
Ve ayarında.
Hı hı.
Ve tarçın da gerçekten faydalı bir şey bu arada.
Tam böyle yakacak gibi oluyor ama orada duruyor.
Ama diyor ki hayır, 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 hayır diyor.
Ama bak.
Hiç ürkme diyor.
Bir tane daha al, yakacak.
Bir anda alma.
Gel bak, dene dene.
Ama bu tadı hepimiz biliyoruz ama.
Ne bir kere geldik hayata ya. Gel. Bak.
Bu kere geldik de 14 tane var.
Hemen gel. Hayır.
14 tane var.
Yakıyor mu deniyoruz? Rahat bir şey değil. Eksperimental.
Eksperimental dene.
Deneysel diyor.
Yakmıyor abi.
<laughs>
Abi yakma, niye yaksın ya?
Ozan diğerine geçelim.
Oo bak.
Ozan diğerine geçelim bence.
Böyle emince yakıyor.
Bak iki tane en siz de alsanıza birer tane daha bak. İki tane deniyoruz.
Arkadaş daha kaç tane yiyeceğiz?
Sen neyin peşindesin ya?
Ya merak.
Yok yakmıyor da bu tadı biliyoruz ama hepimiz.
Evet, bayağı güzelmiş. O zaman
Şu an sütlaç bu.
Yabancı bir tat değil bu bizim için.
evet, doğru, sütlaç.
Şu an sütlaç oğlum.
Gerçekten güzel. O zaman menekşe devam edeceğiz efendim. Sırada mor menekşe var.
Bir
Çok merak ediyorum menekşeyi.
Mor menekşe.
masum mor menekşe ağlıyor mu
Ağlıyor.
Ağlıyor mu
Nilüfer'in
ne?
ne?
şarkısı T.
Ben direkt iki tane...
Akşam oldu.
Abi bu arada rengi çok güzel ama boyadır.
Boya gibi duruyor.
Boyadır.
Hayır zaten bu bildiğin boya gibi durmuyor mu?
İnşallah değildir ama.
Başkan yine şovda.
Öyle mi?
Attı hemen.
Şimdi benim yeni bebeğim oldu biliyorsunuz.
Hmm.
Onun şeyleri var böyle. Bakım kremleri falan. Onu yalamış gibi oldum falan.
Oğlum o da parfümü sıkmış gibiyim ağzıma.
Yanlış anlamayın, özür dilerim. Tuvaletten çıkınca bu kokuyu sıkar insan.
Baya bebek pudrası yalamış gibi oldum şu anda ya.
Ha kötü.
Yalansa yalan de kardeşim. Yalansa yalan de bana ya. Şu an oda parfümü değil mi ya? Başkanım lütfen. Lütfen başkanım.
Dur biraz daha dur. Bir dakika dur, o kadar kötü değil abi.
Kanka şu an sabun var ağzımda, marka verdirttirme bana.
<laughs> Hakikaten ha bak sabun.
Oğlum bu...
Sabun markası verdirttirme bana. Sıvı sabun yani.
Kokudan çok sabun.
Var var, öyle bir şey var. Bir hijyen ürünü tadı var. Yememiş olsak bile.
Bir de koklasana da.
Ama bir şey diyeyim mi?
Rica ediyorum bir şey.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ağzım bak menekşe kokuyor, bak bak. Yap bakayım bir.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Menekşe ağızlım ya.
Sarımsak, soğan.
Alır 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 alır.
Bak sarımsak, soğan, yumurta, poşet.
Bunları alır. Net. Aynen. Bunları alır. Bak.
Eve koku sıkacaksın, herkesin ağzına
Poşet.
<laughs>
birer tane ver. <laughs>
O yüzden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sırada portakal var gördüğünüz gibi. Portakal istiyor musunuz? Buyursunlar.
Portakal orada kal. Dur ben büyüğünü aldım.
Mükemmel. Ben portakal böyle şeylerde sevmiyorum pek ya.
Ben de bak. Yani hazır meyve sıkılmışını severim.
Ben seviyorum.
Mesela hazır meyve suyunu sevmem.
Ben portakalla çikolata sevmiyorum. O tat bunda da var. Benlik değil.
Portakalı ben neyde seviyorum biliyor musun?
Nerede?
Cino'da.
Ha, Cino'da.
Yine mi kaldı be? Var mı?
Var var var.
Ama eskisi gibi değil.
Güzel bence.
Ben yiyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben beğendim.
Var mı?
Bildiğin portakal.
Evet, güzel.
Ve aromasını iyi vermişler. Yani çok portakal değil.
Ben onu diyeceğim. Şu ana kadar tattıklarımızda adamlar neyle demişse hani ay yandan andırıyor değil abi.
Aynen.
Net sana o tadı vermiş.
Evet.
Yani sen bunları saymasan da biz tek tek tadıp söylerdik yani.
Ya zaten bu arada herhalde bilmiyorum, akide şekerleri burada tattıklarımız, sevmediklerimiz adam yani zaten şeyini sevmediklerimiz olacak bence. Portakal sevmiyorsak sevmiyoruz gibi olacak bence ama bakacağız.
Evet.
Birebir tatları aynı.
Tadını tutturamama gibi bir şey yok yani.
Evet. Tatları bayağı şu an kadar aynı gidiyor. Okey, devam edelim.
Yalnız
Devam et.
Güzel bu.
şekerle bunları kesinlikle ısırarak yiyemezsin yani.
Ben bunu beğendim.
Zor. Bak.
Öyle bir şey var.
Isırayım ya.
Biraz
Bak.
Dolgu kalır.
zayıflatman lazım yani.
Evet.
Dişini kırdı.
Melih'in dolgusunu alın.
<laughs> Ne yaptın?
Hemen daha kanka şuraya bir şey fırladı, dolgu olabilir o.
Bilmiyorum abi.
Bilmiyorum abi de dişine bak. <laughs> Ne yaptın oğlum?
Bir şey, vallahi bir şey fırladı.
Ben oradan bir şey gördüm kanka. Dolgu muydu değil mi?
Taş mı? <laughs> Diş miydi?
Geleceğiz.
<laughs>
Sırada ballı kahve var. Kahve de değil bak.
Ballı.
Ballı kahve.
Bak bu işkillendiriyor adam işte.
Ya bence o...
Yok ya, bence kahveli bir şeyin kötü olma ihtimali çok zayıf yani.
Pardon. Özür dilerim.
E ağzıma vurun gelin bir de yani.
Al.
Ben kahve hiç sevmem.
Hmm. Güzel bu.
Bak harbiden kahve tadı yok mu ağzımda?
Kahve. Geliyor, buradayım diyor.
Ben kahve sevmem ya kahveyle.
Ver ben yiyeyim.
Ve şunu düzeltmek isterim.
<laughs> Ne yapıyorsun sen ya?
Türk kahvesi.
<laughs>
Normal hazır kahve, ya hazır kahve değil, Türk kahvesi.
Bak. Şeyini bir böyle tortusu var ya, o Türk kahvesinin altında bir telvi vardır ya.
Tortusu geldi değil mi? Ha, o.
Oh.
Kahve Türk kahvesi.
Ben seviyorum onu ya.
Ben de seviyorum.
Böyle yiyorum ben.
Evet. Vallahi. Fal bakayım mı? Fal bakayım mı?
Ah.
Al bana bak. Sana yol gözükmüş sana.
Abi 3 Tamam, şu pisliği yapmayalım ya. Tamam hadi.
Fal bakayım mı diye sen dedin.
3 vakte kadar bir şey olacak işte.
1, 2, 3.
Kahve çok güzel. Yani Türk kahvesi seviyorsan Türk kahvesi güzel, sevmiyorsan kötü bence.
Bak Necla teyze. Buse abla.
Alın.
Günde koy. Kahvenin yanına koy.
Günde koy. Favori olmazsan hiçbir şey bilmiyorum.
Aynen. Bunu bence de.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Geçiyoruz. Arkadaşlar sırada anason var. Buyurun efendim.
Kanka ben mesela bu pastaneler satılan galetalar var sonları. Onları da ben sevmiyorum onları.
Kurabiye de var.
Ben de sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Bu ne biliyor musun?
Anasonlu kurabiye.
Pizza yiyorum. Pizzanın üzerine döküyorsun ya pizza baharatı. Oh.
Yok be. Aa.
Pizza yiyorum şu anda.
Aa.
Gördün mü? Ya.
Benim hiç hoşuma gitmedi ama.
<laughs>
Ama o.
Pizza baharatı vallahi. Ben seviyorum abi pizza baharatını. No şey gibi.
Aynen.
Ama şeker olarak
Ya her gün yemem ama hani koyduğun bir şeyin yanına.
Ben mesela şunu bitiremem kanka hepsini.
neyin yanına koydun ya?
Türk kahvesine koy.
<laughs>
Bence geçelim diğer arkadaşı.
Geçelim peki, geçelim. Geçelim efendim, geçelim. Sırada karanfil var. Gördüğünüz gibi yine böyle bir...
Ben karanfili hiç sevmem ya.
Bak.
O baharat olan karanfil var ya.
Yemeklerden sonra ağzımız kokmasın diye.
Oo güzeldir o ya.
Karanfil diş ağrısına falan da çok iyi geliyor Kardo.
Koksun ya. Ben sevmem.
Güzelmiş abi, yeni gelmiş.
Ağrıyan dişe.
Abi çok şekerlik ya. Bakalım.
Ben bu tadı hiç sevmiyorum ya.
Ben normalde seviyorum ama bu...
Ben tatlı değilim de ne diyeyim biliyor musun?
Bayağı karanfil de.
Çok şekerliydik ya.
<laughs> Şekerim yükseldi.
Ben var ya çok şeker yedik ya.
Tatlı ya. Tatlı konuşalım işte ya.
Bu ben yokum bunda ya. Ben yokum bunda. Siz var mısınız?
Karanfil tadı var mı? Var.
Var. Ama
Bize göre mi? Evet ben yerim.
Ama şu ana kadarki bence en az aroması olan bu gibi geldi bana.
ben yemesem olur.
Daha çok şeker gibi bu.
Olabilir. Olabilir. Belki ondan.
Karanfilin kilo pahalı.
Bana geçmedi çok ya.
Az azaltmışlar.
Sen bitirdin mi bunu?
Karanfilin kilo pahalı.
Yok be, ondan değil.
Yuttun mu?
Bu çok ağır olmasın diye tadı herhalde.
Olabilir.
Azaltmışlar.
Olabilir. Geçeyim mi?
Bu şeker.
Karanfil oylum.
Sırada çok seveceğimi düşündüğüm bir şey var. Sakız.
Sakızın görseli de çok iyi.
Sakız olabilir.
Damla sakızı mı acaba?
Ben bunu güzel
Acaba.
Yani damla sakızı tabii canım.
olacağını düşünüyorum. Hatta 2 tane alıyorum. O kadar şey yapıyorum ki.
Hmm. Hmm.
Ben seviyorum abi. Abi çok güzel.
Çok iyi.
Bu güzel.
Çok güzel.
Valla sanki sakız ağacından böyle toplamışlar, şekerleştirip
Bir şey değil mi? Bu Türk kahvesiyle çok güzel oluyor.
<laughs> sakızlı Türk kahvesiyle bir de.
O bayağı.
<laughs>
Bu yaptırsak mı? Şaka yapıyorum.
Harbi güzel.
Bu gerçekten güzel.
Bak bu çayla da farklılık katar.
Bu bir tatlı gibi bu yani. Ne tatlısı gibi?
Tavuk göğsü.
Hayır.
Hayır.
Hayır, sütlü tatlı yine de.
Sakızlı muhallebi be.
Damla sakızı muhallebi.
Sakızlı muhallebi oğlum işte.
Damla sakızı dondurma.
Heh.
Damla sakızı.
Dur ya, bu bir sanki şey gibi.
Doğru lan, tavuk göğsü ne?
Sakız gibi falım. Arkadaş bir saattir zaten sakızlı şeyler söylüyoruz. Bir şeye benzetecekler diye ben de bekledim ya.
Bir de o da damla sakızlı aroması.
Bayağı güzel.
Bu kırılıyor ama.
Ben niye uzaklara daldım ya?
Ben Sakız Adası'na gitti yani. Ben beğendim bunu. Siz beğendiniz mi?
Bence okey.
Siz?
Çok iyi. Aroması çok çok fazla ve direkt sakız çiğniyormuşsun gibi ya.
Evet. Çok güzel.
Ama bu kokuyu almaz.
Vur vur.
Zencefil sever misiniz?
Ben şimdi ona geliyordum.
Hiç sevmiyordum.
Bak bu zencefil kardeşim. Bak tramvay da diyor.
Tramvay bey.
Bu zencefil kardeşim boğaz yanması, ses kısıklığı her şeyi geliyor. Bir tat abi.
Sadece
Abicim bir tat.
Hemen abi sattı onu bize.
Tadacağım zaten ya.
hasta olunca yiyorum sadece.
Bir tat.
Turşusunu yerken hiç öyle demiyorsun.
Oh bam.
Ben beğenmedim.
Şeker bile yapsan şu merete.
Bana zencefil gelmedi bana ya.
Şu mereti şeker bile yapsan var ya.
Zaten yararlı şeylerin hiçbiri güzel olmuyor. <laughs>
Ama sen güzelsin kardeşim.
Sağ ol.
Evet, çok tatlısınız. Mükemmel. Abi zencefil çok sevilen bir şey değil zaten normalde. Sen seviyor musun normalde?
Ben seviyorum, çaylı maylı güzel oluyor da.
Bunu sevdin mi?
Bunu çok zencefil alamadım ben.
Hayır. Ben aldım vallahi birini.
Bu bir an geldi.
Çok çok fazla şeker yemekten de
Bir an geliyor gidiyor. Bunda zencefil tadı öyle arkadaşlar. Bak bir an böyle ben buradayım diyor. Öbürü diyor ki
ben beğenmedim.
Geçelim efendim. Serdar, Gül.
Evet, ben gülü sevmem ya.
Aa, sen?
Vallahi.
şekerim düştü bir pardon.
Sen?
<laughs>
Gül ben seviyorum ya. Gül niye sevmiyorsun?
Ben
Ben de gülüyorum şu an.
Al.
güllü şeylerden pek hoşlanmıyorum.
Bu arada hepsini bak, hepsini kokladım, koku yok.
Gül suyu.
Koku yok, tat var.
Al işte.
Ya bildiğin gül suyu.
Oğlum bu bildiğin bici bici lan. Adanalılar bildi. Yoruma yazdı bile. Ben biliyorum dedi.
Gül suyu değil mi onlar zaten?
+1 yazdı. Şu an 250 tane like aldı. Bici bici bu.
Ama be, gül suyu işte.
Bici bici.
Gül suyuna mı öyle diyorsunuz?
Bici bici kanka.
Hayır ya, bir de öyle bir tatlı var,
Allah Allah, cıbı cıbı.
Tatlı var.
üstüne gül suyu koyuyorlar işte.
Abi. <laughs>
Tatlı var için.
Ne?
Bak tatlı var tamam mı? Buzlu falan üstüne de gül suyu da koyuyorlar. Direkt o.
Bu her şey dişini kıracak belli.
Belli oldu iş çıkışı. Nöbetçi dişçi.
Ama bak ben yedikçe şey oldu bu. Oldu yani.
Gül güzel. Gül suyu gibi biraz.
Güzel, fena değil.
Valla gül suyu ben o kadar sevmiyorum. Bir kere yemiştim.
Hmm.
Gül suyu mu yedin?
Yok, Arap mutfağında baklavanın gül suyulu baklava var.
İçmiş.
Hı.
Aa.
Yedim, o geldi aklıma. Nedense gül suyu.
O mutsuz eder baklavada ama.
Yok ne?
Gül suyu şeker ben.
Melih sen üçer dörder tane mi atıyorsun ağzına?
Yok ama benimki büyük.
O katır kutur yiyor valla.
Benim büyük. Ben ısırmaya başlıyorum.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Bak.
<laughs> Katır kutur yiyor valla. Yap yavaş yavaş.
Ay çirkinliğe bak.
<laughs>
Isırma, ısırma. Isırma.
Çok büyük.
Sırada limon var.
Limon.
Ya, buyurun efendim şöyle.
Limon.
Ben bir göstereceğim bunu. İçinde çünkü bir şey var.
Bunun içindeki ne biliyor musun?
Yapış yapış yalnız.
Ne o?
Ne?
Osmanlı macunu yapmıştık ya, hatırla. Onun
Evet.
He.
limonlusu vardı böyle.
Evet.
Ona benzer bir şey bence bunun.
Limon kabuğu değildir değil mi abi?
Değil abi. Öyle bir şey değil bu.
Olmasın çünkü.
Çok yapış yapış ama ya.
Oo.
Şeker olduğu için olabilir mi?
Ama diğerleri böyle değildi. Bu yapış yapış.
Tamer'in deyimiyle ekşimik.
Oğlum bu bayağı limon ya. Ben bu kadar ekşi limon sevmiyorum ya.
Sağlam ekşi.
Ekşi limon. Aynen.
Biz olsa...
Al mercimek çorbasına koy, sırıtmaz şerefsizim.
Yok. Ben bu kadar limon sevmiyorum galiba ya. Ben limon dondurma seviyorum, bu olmamış. Çok çok limon.
Aynen abi.
Nerede yiyorsun?
Aynen.
Hatta böyle biraz hafif acı ekşimsi de var yani.
Acılık var, ben onu kestirmeye çalışıyorum.
Başka?
Onu bulamadım.
Ekşi ekşi.
Ekşi var da bir...
Ama o, bak o ekşi tadı ortasından geliyor. Alıyor musunuz? Ben yönünü bile anladım.
Bak bir kır.
O beyaz tarafı.
Bak dili vur bir. Dili vur ortaya.
Kır kır kır.
Bak.
Ben kırmam, benim dişler. Ben yaşlıyım oğlum.
O beyaz tarafı ekşi.
Kırma kırma.
Ben bunu hiç sevmedim ya.
Limonu kırmayın. Kıracağım mı?
Bak şimdi yok kırmayacağım da. Ekşi olan taraf arkadaşlar şu beyaz tarafı. Direkt oradan geliyor. Dışı tatlı, ortası ekşi.
Ver ver.
Kırmayın arkadaşlar. Yiyecekseniz kırmayın bunu.
Ah. Çok ekşi.
Ay bayılacağım.
Sırada çilek var.
Çilek.
Aikido şekeri.
Ama çok güzel ya. <laughs>
Şeker alır mısınız?
Bak en güzel görseli bu bence.
Çilek.
Çilek.
Taş kağıt makas yapalım, bize anlatsınlar tadını.
<laughs> Hadi hadi. Çilek çok güzel gözüküyor gerçekten bak.
Çok mu şeker yedik ya?
Yok canım.
<laughs>
Okey, çilek işte.
Kaliteli çilekli dondurma gibi.
Ben bir kırayım. Ben artık kırmadan anlamıyorum, pardon.
Çilekli puding. Katılaşmış.
Bu şey gibi.
Sakız mı?
Eski böyle lollipop değil de böyle şey şekerler vardır ya, böyle yuvarlak. Çocukluğumuzun Luna Parklarında.
Lollipop değil mi?
Lollipop değil, böyle kırmızı beyaz.
Anladım evet.
Kırmızı beyaz.
Kürek gibi böyle.
Kürek değil la şey.
Neyse daha tamam ya.
Elips la, elips yuvarlak ya.
Ha.
Beyazlı.
Beyaz kırmızı.
Ha, lollipop işte o da büyük lollipop.
Tamam, kürek gibi işte.
Ben lollipop.
Kürek neresi kürek?
Lollipop değil o, lollipop.
Oğlum ben
Neresi kürek? Onunla kayık sürebilir misin ya?
Zorlasan sürersin yani.
neyse ona benziyor diyecektim de.
<laughs> Güzel ama idare eder. Evet.
Daha güzel tatlar vardı bence bugün.
Ya bugün vardı ama bu da iyi.
Beyler ben bir şey diyeyim mi? Bir de ne oldu bize biliyor musun?
<laughs>
Çok <laughs>
7 kilo şeker yedik. Beyin dedi ki algılamıyorum, algılamıyorum, algılamıyorum. Bize diyoruz ya algılarsın.
Ben bunu beğendim ya. Bu güzel.
Yani okeyim yani.
Aslanım benim.
<laughs> Geçelim mi? Sıra ne var biliyor musun? Yeşil işte.
Bir şey diyeceğim. Nanenin görseli şu an...
Ne?
Kivili.
Kivi değil, nane oğlum, karıştırmayın lan. Nane nane. Nane. Bak nane.
Bir şey diyeceğim.
Limon kabuğu.
Kabuğu. Menekşe ile ballı kahve elince.
Ha.
Gönderin gönderin naneyi.
Bu arada rengi çok güzel duruyor.
Bayağı.
Ben de bir şey söyleyeceğim. Benim bildiğim yani akide şekeri diye aklıma ilk gelen şey o naneli böyle şekerler oluyordu ya küçük küçük.
Lütfen.
Aynen, aynen öyle.
Ve beyaz oluyordu, parlak oluyordu.
Evet.
Doğru.
Doğru. Bu da akide şekeri.
İşte devir değişti.
O nane şekeri.
Yok.
Ve tat o tat.
Hı?
Tat o tat.
Birebir o tat.
Şu an dese, ağzımda birisi dese beyaz şeker var, ben inanırım.
Değil ya, o daha yoğun oluyor ya.
İnanırım.
Vallahi inanırım.
İnanırım.
Ben inanmam. Ben direkt bunda bir şey
Nane, nane güzel.
Aynısı.
eksik derim ben.
Bak bütün sakızlardan daha güzel değil. Bütün naneli sakızları dövmez mi? Böyle düş düş diye.
Ya hele pek de şey yapamaz hani güzel yeri ayrı.
Bence.
Güzeldi. Şu ana kadar en yoğun tat aldığım nane sanki.
Bak.
Bittik ya.
Şey yapsana be. Kırsana be.
Kanka ben alırım diş gider.
Abi ben kırayım sana vereyim. Bak. Çok güzel. Kırınca çok güzel oluyor bu. Vallahi. Bir dene.
Kırılmıyor ki ya.
Ora dolgu bura dolgu kanka.
Ama ne yapıyor?
Ya kır bir şey olmaz.
<laughs> Kırılmıyor.
Ben nasıl kırdım?
Seni kıracağıma dişimi de kırmam.
Bir nanesi var ya.
Dişimi kırarım diyecektim çünkü çok.
Bayağı iyiymiş. Ben bunu çok sevdim.
Yaz yakıyor, o yüzden kırın diyordum. Yak bir kır. Ha?
Hava serinledi bir anda ya. O yaz sıcağı gitti.
Ya kıramadım mı? Ha, kıramamış. Neyse, kıramıyor arkadaşlarımız, yapacak bir şey yok. Geçelim efendim. Son iki taneyiz. Bu arada çok şeker tükettik arkadaşlar. Siz bu kadar arka arkaya şeker tüketmeyin.
Evet.
Kesinlikle.
İyi bir şey değil. Yani <laughs> gerçekten terlemeye falan başladık.
Kıpkırmızı oldum. Rengim attı ya.
Şuradan bergamot rica edebilir miyiz?
Bergamot ne olur ürün olarak?
Bergamot bu işte.
Bu.
Ot gibi bir şey.
Bergamotu.
Ha, tamam.
Bilmiyorum.
Süt gibi duruyor.
Ama naneden sonra bu hiç olmaz.
Bence bizim naneden sonra zaten reseptörlerimiz o kadar.
Ya bergamot bu muymuş? Ben biliyorum tadı ya.
Ama bu sabun gibi bir şey.
Ay. Ben bergamot sevmiyormuşum meğer.
Oh.
Oğlum bergamot ısırdım bir de, bergamot ne?
Çok acı.
Çok kötü, ben yokum.
Niye yiyorsunuz bunu insanlar?
Ben seviyormuşum bunu.
Ben iki dolandırdım ağzımda, çok kötü.
Ah, sabun gibi.
Kanka çok kötü bu.
Yani tadına aa dedin, ağrını tutuyor.
Bu en kötüsü bence bu.
Kanka çünkü ne biliyor musun?
Oo.
Direkt bergamot. Yani aslında iyi. Seveni sever. Yani adam aromadan falan bir şeyden kaçmamış ama
Bergamot da yararlı bir şey değil mi?
Bu güzel ya. Ben bunu sevdim.
<laughs>
Oğlum sen ne değişik adamsın ya.
Ben sevdim bunu ya.
Al hepsini eve götür, gözünü sevdiğim ya.
başka gerçekten gerçekten enteresan bir insansın.
Güzel be abi.
İyi abi tamam.
Bu bayağı klasik akide şekeri aroması aslında.
Değil.
Yok yılların.
Bergamot oğlum, bergamot yazıyor.
Vallahi bu zamana kadar ben hiç böylesini yemedim.
1000 yıldır yedim abi yani.
Peki.
Doğrudur. Ben inanırım, haklısındır.
Çocukken yediğim şey.
Son bir tane tadım, sonra bir enler yapalım hızlıca. Evet, sonuncu aromamız da ananas.
Değil mi?
Bununla veda edeceğiz. Akide şekerleri artık.
Limongillerden bak.
Limongiller limon gibi.
Bir garip. Bence yine o beyaz kısımları ananas yaptılar.
Al canım. Al canım.
Şeker yaptılar.
Bakın ama bunda koku var.
Bu da yapış yapış.
Bunda bir koku var.
Abi o kadar yapışık ki. Bir şey test etmek istiyorum. O kadar yapışık ki. Sadece ananas tutarak tabağa tutabilirsin bak.
Yok artık.
Ya bak şu.
Neden ya?
Ne olmuyormuş tam neyse.
O yapışanı tut.
Olmadı olmadı neyse.
Devireceksin onu.
Tamam hadi peki bunu diyorsun.
Bu güzelmiş ya. Ben
Şunu diyorsun bak.
Ha,
ananas severim zaten.
Aa, ben
o beni bak tabağa tutuyor.
Niye tutmuyor lan?
Tutuyor. <laughs> Dökeceğiz şimdi.
ananas ciğerleri mi ilgili? Yok.
Hocam attırıyor şekerim ananas.
Ha.
<laughs> Abi sen tam olsun ya. Şey teyze.
<laughs>
Her şeyin böyle organiğini bilip böyle.
Arkadaşlar bunlar gerçek bilgi değil.
Gerçek lan.
<laughs> Abi.
Valla.
O zaman ve de anlasın öyle bir şey var.
Ödem attırır. O yüzden böyle çok şeyleri falan tavsiye etmezler.
Neyle?
Hamilelere falan.
Neyle?
Abi bu ama.
Bebeği de
Şey olmasın, sıkıntı olmasın diye.
Bak bu ne ananas biliyor musun? Bence.
Ne ananas?
Taze ananas değil.
Daha ses çıkartacağım. <laughs>
<laughs>
Bak bu da nasıl biliyor musun?
Ne?
Amasya. <laughs>
Bazı pastaların içine böyle ananas koyuyorlar ya böyle.
Aa.
8 gün beklemiş. Bana öyle geldi.
Yok. O kadar kötü neresi biliyor musun?
Ne? Hmm. Oğlum şaka mısın ya?
<laughs> Şeyin oradan indin, tünelin oradan aşağı indin.
Ha.
Müzik marketler.
<laughs>
Sağdaki dükkanı hatırladın.
Tünel.
Ananas.
Ananas.
Tünelin orada. Oradaki ananas.
Taksim'de gidiyor.
Biz anlamadık ama neyse.
Taksim'in oradaki bir yere anlatıyor arkadaş.
Orada ananas mı var ya?
Artık biz <laughs> çok çok fazla şeker yediğimiz için arkadaşlar şekerimiz düştü galiba.
Bak. Abi beyin gerçekten yavaş çalışıyor.
<laughs> Aynen, şu an
Evet evet.
Onu
bir durduk.
Beyin gitti.
arkadaşlar bu kadar şeker zararlı.
Kesinlikle.
Yani çünkü şu an iletişim kurmakta böyle ikili üçlü zor.
Harbiden zararlı. Çok sıkıntı.
En beğendiğiniz hangileri? Onlara geçelim hızlıca.
Ha, en beğendiğimizi bir daha yiyelim o zaman ki tam şey olur.
Aa, <laughs>
Ananası beğendim ben.
Ben mesela <laughs> hayır.
<laughs> Ben ananası
Ben mesela en çok tarçını beğendim. Bir tane tarçın yiyorum.
Ben ananası beğendim.
Oğlum bir tane daha yiyorum al.
Hayır, ananas ağzımda var zaten.
Hayır Fırat'cığım bak izleyici.
Damla sakız o zaman. Damla sakız.
Al o zaman.
Ben bergamotu beğendim.
Ben de damla sakız.
Damla sakızı da beğendim ama.
Aa ben damla sakızıydı. Damla sakızı güzeldi bak ondan da bir tane.
Bu da güzel bak.
Aynen.
Bu arada
Sakız ayrı, nane de güzeldi de. Sakız ya.
ay, arkadaşlar akide şekerli çok güzeldi bence.
Al verem. Ama her şeyi kararında tüketin arkadaşlar.
Beğendik.
Biz tattık.
Evet.
Bu kadar şeker mutlaka zarar verir bize.
Evet, tadacaksanız da farklı günlerde bence tadın.
Yani. Aynen.
Birini bir gün, diğerini bir gün.
Birini bir gün.
Aynen.
Aynen. Bir tane bir tane. Ondan sonra.
Gibi bir videomuzdan sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.